Herkese selam. Yepyeni bir dizi analiziyle daha birlikteyiz. Bulut'un Yıldız'ı evine götürerek yaptığı hata Bulut'a pahalıya mal oldu. Tamamıyla Yıldız'ı kaybeden Bulut ordudan ayrılma kararı aldı. Kuzey durumdan bir haber Yıldız'ın babasının testine tabi kaldı. Yalnız Kuzey her ne kadar testi başarıyla geçse de Yıldız'la evlenmelerinde yeni engeller ve her engel yeni bir olayın başlangıcı olarak karşımıza çıkacak. Tabii normal hayatta kaç kişinin böyle bir ilişkisi var bilmiyorum. Yalnız sizin de buna benzer bir ilişkiniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada kaçırılan Nahide ve zorla kendini kaçırtan Sefer ve Pembe ablukadaki soyguncuların kaçmasında yine yol gösteren olmayı ihmal etmediler. Bir analizin daha sonuna gelirken değerli fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bildirimleri açıp kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.